Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Brawl Stars'ın sınırsız para ve bütün karakterleri açmayı nasıl yapıyorlar onu göstereceğim. Yani bütün karakterler açılmış. Sınırsız para, bir sürü şey. Arkadaşlar e, karakterler eğer e, gelmese, bakın bir dakika açılsın. Karakterler eğer gelmese, bir dakika açıl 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 açıl. Açıl lan. Karakterler gelmese dükkana girin. Dükkanda burada bütün e, şu var. Şunu e, al diyorsunuz. Bütün karakterler geliyor. Bu da basit. Şimdi nasıl yüklere geçelim. Gel lan. Ha. Çık ha. Bakın şuraya giriyorsunuz. E, Google'ye giriyorsunuz. Google'den yazıyorsunuz. A P K Brawl Stars. Bunu yazıyorsunuz. Aşağı inin. Aşağı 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 aşağı. Bir dakika. Çok aşağı indim. Burada olur. Hadi burada. Nerede lan bu? Burada olması gerekiyor. Bak şu çıkması gerekiyor. Şu. Şuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra aşağı iniyorsunuz. Buradan buraya basıyorsunuz. Olmasa yine tekrar deneyin. Şuna basın. Olmasa yine tekrar deneyin. Şu çıksa şuraya basıyorsunuz. Çıksa eğer. Lan. Gel artık. Gelmiyor. Bu da çıksa şuraya basın. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Ben yüklediğim için lazım değil. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.